On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ay, oğlum ya adam saydı.
Bak.
Adam saydı ve aldı yani.
Ama hocam hile yaptı. Hocam hile yaptı, hile yaptı.
Merhaba arkadaşlar. Başlangıçta da gördüğünüz gibi bugün yarışma tasarladık. Ee, şimdi yarışmanı basitçe anlatacağım. L E D yanı on saniyeden sonra rastgele bir zamanda L E D yanıyor ve L E D yandığında basmamız gerekiyor. İlk basan kazanıyor ve L C D ekranda yazılıyor adı.
Evet arkadaşlar, ben de kodla, kabloları anlatacağım arkadaşlar. İlk önce Arduino üzerinden artı ile eksi'yi çoğalttık. Sonra L C D ekranımızdan başlayalım ilk önce. A, A, L C D ekranımızda mor kablomuzu G N D'ye, V C C kısmına artıya bağladık çoğalttığımız breadboard'dan. S D A'yı da analog, analog pin dörde bağladık şuradaki. S C L'de şuradaki analog beşe bağladık. Analog olsun diye. Şimdi de arkadaşlar butonları anlatacağım. Butonların hepsi artı ile eksiye bağlı ve buradan iki, üç, dört, beş olarak dijital pinlere bağlı. Bir de L E D, L E D var arkadaşlar. Ee, böyle daha iyi olsun diye arkadaşlar. L E D basıl, basınca ekranda basın deyince L E D de yanıyor arkadaşlar. Kod kablolar böyle.
üç. Kodlarımız burada bulunmakta.
Evet arkadaşlar, şimdi biz testini yapacağız. Küçük bir yarışma yapacağız arkadaşlar. Herkes butonla aldığı yarışma başlıyor diye bir yazı çıktı.
Kazanan kazanır.
Hazır olun. Bas, basın deyince basmamız lazım. Şuradaki L E D yanacak.
Ya da L E D yanınca.
üç, iki, bir.
Çok iyi de kandırırım he.
Arjin ya, hadi be.
Bir.
Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Abone olun, like atın ve yorum yapın.
Like atın. Yorum yapın. Abone olun.